O şu an çalıda, şu orta çalıda bence. Hadi gidip deneyimleyelim nerede. Level 1 her türlü biz yeniyoruz çünkü. Yok, hiçbir çalıda değilmiş. Tamam, hemen tekrar görev yerime geri döneceğim. Yardım edip buradan yürüyor olabilir. İşime gelir. Holy Phoenix mi Zeitnot mu Adro? Vallahi arkadaşlar ikisi de bence onun farklı tiplerde klasmanlarda oynuyorlar. Yani kendilerine has tarzları var. O yüzden neye göre kıyasladığımıza göre değişir. Şimdi level 2'yi alacağım bu farmla beraber. İyi, biraz patlattık da. Bunun ilacı Tristana'ymış ya. Faker mı Hansuo mu mesela? Bana böyle kolay sorularla gelin. Cevabı vereyim. Faker. Bir görüş koydum. Erkenden gank yiyebilirim. Şampiyon bilmece daha sık gelir mi? Gelebilir Zero'ya. Keyifli bir etkinlik o ya. Fena keyifli yani. Gerçekten bayağı eğleniyoruz biz de yaparken. Güzel sapladık. <laughs> Hanso'ya ayıp edin oğlum. Samimiyetimiz var zaten. Böyle salağa yatıyoruz şu anda. Lan nasıl oldu bu? Elit üye oldum. Adro'nun OnlyFans içeriklerine ulaştım mı? Hayır abi yani. Ulaşamazsın. Onları çok özel saklıyorum. Jarvan haritayı çok pingliyor ya. Ama mantıklı pingliyor yani. Şu an buna gidilir. Slow attım. Oha. Hıveyi geliyor.
Allah! Yanaş lan bende kal. Yanaşsa ben... Hwei'den nefret ediyorum. Hwei var ya. Ensendeyim Hwei'yi. Yanaşsa var ya EM ölecekti ya. Hwei silinsin şu an Riot'u arayacağım. Maç bitsin. Hwei'yi oyundan kaldıracaksınız diyeceğim. 3 gün Hwei'yi görmek istemiyorum. 4. gün tekrar gelebilir. Yumuşarım. Abi Hazreti Yasuo Mr. Beast mi? Abi, zor bir soru ya. Yoksa bariyerimin olması güzel bir beyit mi diyecektim. Adam içimden geçti. Olmaz olsun böyle beyit. Yok bu Rumble'da makine ısınınca deliriyor ya. Yapıyor. Heh. Onu yaptığı zaman düz vuruşta da böyle bir hayvan gibi vuruyor. Yememek lazım yani. Şimdi oğlanı bir yollayalım şöyle, birileri var mı baksın. Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlar da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Ulti açmayacağım. İşime yaramıyor lane'de. Ama bunun bayağı işine yarıyor ultisi yani. İyi dövdük.
Takımından biri katledildi.
Oyunda bir karaktere değişiklik getirme hakkım olsa Grace'i ADC yapardım tekrar. Eski günlerdeki gibi. Buna da bir dive atardım şimdi. Ama minyonları geldi. Nasıl bir ulti kullanımı lan?
Buraya kadar.
Deli olan.
Yok, kal orada sen. Dive yiyeceksin şimdi. E'ye bir yük daha verdim. Dive'ımızı
Bir rakibi katlettin.
atıyoruz. Çok güzel bir şekilde barikatı. Oğlum yukarıdan düştü, korktum. Gerizekalı. Mal. Nasıl ölüm animasyonu yapmışlar? Yukarıdan düşüyor gece gece. Rumble da silinsin oyundan. 3 günde Rumble'a yazdım. 3 günde bunu görmek istemiyorum.
Zaman vermiyor.
Mesela bende alışkanlık olmuş. Mızrağın tutacağına emin değilsem EQ atıyorum. Slow'u yediği için mızrağın tutma ihtimali daha fazla oluyor. Yani dibimdeyse adam öyle bir şeye gerek yok tabi. Ama hafif uzaktaysa bile öyle yapıyorum. Alışkanlık. Haydi bakalım. Gel. Dönsün şunun döndüğünü görelim. Nasıl kaçıyor bak Master Yi dönünce. Aklı gidiyor. Hadi pushlamıyorum ben de o zaman.
Seriye bağladı.
Gel al farmları alabiliyorsan. Güzel vurduk. Burayı pushlayıp bir dive daha atabilir miyiz acaba?
Takımından biri katledildi.
Ama dive işi de risk arkadaşlar ya.
Durdurulamıyor.
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni gelenler.
2'de 2. Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
Güzel bir skor. Şu kanlı kılıç eşyası geri gelse de Kalista top tekrardan metayı kasıp kavursa şöyle ya. Neydi o eşya? Tadını bilenler azdır yani ama fenaydı ya. Aleykümselam Furkan. Eyvallah. Hoş geldin. Bir tur daha gelecek. Ulti atacak. Ultisinden hemen çıkacağız. Bu sefer kestim lan diye üstüme yürüyecek. Ve kesemeyecek
Bir rakip katledildi.
diye bir plan yaptım. Bakalım gerçekleşebilir mi?
Güzel bir takas. Oğlanı yollayalım hemen gitsin baksın.
Bir rakip katledildi.
Yani bir tur daha dive atarsak şımarıklık olur. Base atmadan 3 kere dive'lamak ne? Çok o. Öldük.
Buraya kadar.
Buna yapacak bir şey yok yani. Çok şımardık. Çok kaldık burada bu canımızla. Belliydi biraz. Birazcık belliydi yani. Şu kuleyi artık açmak istiyorum. Bir de mahvolmuşun slow'uyla artık bir savaşa başlarsam arkası gelecek muhtemelen.
Seri bağladı.
Yayın tekrarının hepsi gelecek arkadaşlar.
2'de 2.
Soranlar, maçları kaçıran, yeni gelenler. Hepsi yeşil kanala, ana kanala çok güzel maçlar vardı. Gelir. Bu maç bir biraz hızlı bitecek gibi geliyor. Gelmezse bu gelmez. Bu da biraz oyun uzar bir şey olur. O zaman atarız. Hadi git base'e bir daha gel. Ben de görüşünü kırayım. Şu farmlar bir can kalınca çok kötü oluyor ya. Bir daha geldi. Ultisi yok.
Bir rakibi katletti.
Çok güzel ama biraz riskli bir skor aldık.
Kule barikatları düşmek üzere.
Harbi riskliydi yani bu.
Aman vermiyor.
Ama Rumble birazcık tilt olmuştur bence. Ben olurdum yani. Şöyle ölmek üzer. Harbi üzer yani.
Durdurulamıyor.
Tüm ölümleri dive ya. Tüm ölümleri.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel. Ayakkabıyı giydirdik. Bu çok önemliydi bizim için.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kalista, Vayne bunları oynuyorken ayakkabı şart. Tier 2'yi de kuşatırız ama. İyi taşıyacak yazmışlar. Oo.
Buraya kadar.
Takım morali bitirmiş. Kim geliyor oğlum, ne oluyor? Vayne'miş.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Problem değil. Guinsoo 2-300. Parasını çıkartıp gitmek isterim.
Bir rakip katledildi.
Böyle bir W diyecektim. W'm yok.
2-300 çıkmaz arkadaşlar bizden. Bunun ormanı falan dönmek lazım. Gitmiş hemen korkmuş. Nereye gittin? Daha demin buradaydın. Ataklarım buglandı. Ataklarım görünmüyor. Niye öyle oldu? Aa. Gördünüz mü? Ataklarım buglandı. Neyse, Guinsoo'nun parası çıktı. Syndra kurtarsan oğlum adamı. Çok iyi oynadınız lan. Gidip tabii ki o tier 2 istiyoruz. Hemen gidelim. Bugün video menüsünde 40 killi AP Twitch mid var. Bol bol dalga geçmeli. Bufflanmış AP Twitch. Eğlene eğlene oynadık. Böyle bir şey yok. Yani çok keyifliydi yani. Şunu şuraya salalım. Bir devreye atsın. Master gelecek bize çünkü. Ama alt ormanına girer ya. Çok güzel oynadık burayı. Vallahi çok güzel oynadık. Mükemmel oynadık burayı. Buradan sonra like atarım, abone olurum. Hediye katıl üyeliği atarım. Ben katıl üyesi olurum. Oh! Miami'den, Los Angeles'tan bir yazlık hediye ederim. Scriptli Kalista var. Nereye taşıyorsun diyor adam. Script sanıyor adam bize. Harbi diyorum bak. Çok güzeldi orası. Çok bir 8 milyon dolar verirdim ben o klibi başkası yapsaydı yani. Çok iyiymiş. <laughs> Öğrenci işi 5 kişi üyelik hediye etmiş eyvallah. Bunları niye toplamıyorsunuz kardeşim? Alsanıza takım güçlensin.
Ataklarımızın bug'ı çok kötü ya. Bitkiye kırdıktan zıplarken bir şey yaptık.
Buraya kadar.
Görünmez vuruyoruz gibi bir şey oldu şu anda.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
700 altın.
Bir rakip katledildi.
Buradan devam.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Baba dans ya burası. Dümdüz dans yani. Harbi diyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çok iyi.
Buraya kadar.
Çok iyi sonlandı. Tam istediğim gibi sonlandı burası.
Bir rakibi katlettin.
Devam.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Kalista <laughs> falan mısın?
Bir rakip katledildi.
Yakalandık ya. Yakalandık.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Yakalandık arkadaşlar. Yakalandık. Kalista Adro musun? Onik ne dedi adam.
Takımından biri katledildi.
Harbi yakalandık. Of.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bir hile dendi. Bir adro musun dendi.
Seriye bağladı.
Zevkle izliyorum. Bu kadar sakin top lane'lerin içinden geçince insan bir rahatlıyor demiş Ege.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Eyvallah. Kayısa çözdü durumu. Şimdi saat 11'de burada 1000 kişi var yayında. Bu 1000 kişiye çok güzel bir Twitch videosu atacağım. Tabii siz de izlerseniz de ilk gösterim gibi düşün. O maç çok daha keyifliydi yani.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Dalga geçiyorduk, eğleniyorduk artık ya.
Bir rakibi katlettin. 2'de 2.
Çok iyi. Böyle bir oyuna böyle bir bitiriş. GGVP. Vallahi güzel. Zenit'e çok teşekkürler. Maçın da sonuna geldik. GGVP arkadaşlar. Instagram adro git.